Herkese selamlar, sevgiler. Ben Hacer. A yüz bir on Haziran iki bin yirmi üç haftanın yıldızları kataloğu çıktı arkadaşlar. Hep birlikte tek tek inceliyoruz. Evet arkadaşlar, ilk sırada Fairy Losyon sıvı bulaşık deterjanı yedi yüz elli mililitrelik şişeler otuz lira. Ahir'den de tam yağlı tost peyniri bir kiloluk paket yüz yirmi beş lira. Ariel toz deterjan olacak dokuz kilogramlık paketler iki yüz lira. Ekici'den tam yağlı süzme peynir bir kilogramlık kutu seksen bir elli. Sütaş'tan da tam yağlı süzme peynir bir kilogramlık kutular seksen dokuz elli. Billur tuzluklu tuz beş yüz gramlık görseldeki ürün on üç elli. Arı sütlü vitaminli pirinç unu çeşitleri var. iki yüz gramlık seçenekler yirmi dört lira. Nescafe Gold ekonomik paket kahve yüz gramlık fiyatı da altmış lira. Fairy bulaşık makinesi parlatıcısı olacak yedi yüz on mililitrelik şişeler altmış lira. Baş tacı dana döner iki yüz elli gramlık paket elli beş lira. Banvit markasından piliç şinitzel yedi yüz gramlık kutular otuz dokuz yetmiş beş. Gelenek marka buğday unu iki kiloluk paket yirmi dokuz lira. Fairy Power Spray de var, bulaşık ve mutfak beş yüz mililitrelik fiyatı da otuz dokuz lira. Ahir'den üçgen peynir çeşitleri üç yüz gram her biri kırk bir lira. Gezen tavuk yumurtası olacak onlu paketler otuz lira. Nestle Coffee Mate kahve beyazlatıcı iki yüz gramlık paketler otuz yedi lira. Sea Color markasından saç boyası çeşitleri var. Her bir seçenek otuz beş lira. Kent Boringer pasta sosu çeşitleri yedi yüz elli gramlık seçenekler kırk lira. Ekstrem saç ve cilt bakım yağı çeşitleri de olacak elli mililitrelik fiyatları on dokuz lira. Kadınlar için üçlü desenli slipler var. Small'dan X large bedene kadar otuz üç lira. Yöremce'den iri kuru fasulye bir kiloluk otuz sekiz lira. Bir şah yarım yağlı süt bir litrelik on beş lira. X-Roll bebe bisküvisi yüz yetmiş iki gram on lira. Gillette Blue üç tıraş makinesi artı sekiz yedek başlık toplam fiyat yüz yirmi lira. Arkadaşlar bu arada İndirim Vakti YouTube kanalında bütün market ve markaların güncel kataloglarını erkenden paylaşıyorum sizlerle. Takipte kalmayı, beğeni atmayı lütfen unutmayın. Gelelim on lira ve üzeri alışveriş yerinizde geçerli olacak ürünlere. Finish Quantum özel seri bulaşık makinesi kapsülü var. otuz altılı poşet yüz elli lira yerine yetmiş beş lira. Bir diğer on lira ve üzeri alışveriş yerinizde ise Duru'dan duş jeli çeşitleri altı yüz elli mililitre altmış lira yerine otuz lira. Ülker dokuz kattat rulokat on dokuz lira. Biskolata Veni çikolatalı gofret on bir elli. X-Roll bar çikolata çeşitleri var. Poşet fiyatları yirmi lira. Evet arkadaşlar, ilk yayınlanan haliyle A yüz bir bu şekilde. Bu kataloğa yeni ürünler eklendiğinde cuma akşamları ya da cumartesi sabahları tekrar videoyu paylaşıyorum. Takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın.